T R yedi yirmi dört YouTube kanalındasınız. Tarık Toros'un yazdığı "İzin verirseniz elimi yıkayıp çıkacağım" başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Metin Feyzioğlu on dört Mayıs iki bin on yedide Barolar Birliği Başkanlığı'na ikinci kez seçildiği genel kurulda geçerli dört yüz yirmi oyun dört yüz on dokuzunu aldı. Halbuki bundan sekiz ay önce yirmi iki Eylül iki bin on altıda A B D Düşünce Kuruluşu Carnegie Endowment'ta tutuklulara işkence yapıldığına dair kanıt yok diyordu. Aynı günlerde İstanbul Barosu eski başkanı Ümit Kocasakal, FETÖ'cüler avukat istedi vermedik, enayi miyiz diyecekti. Baro başkanları on beş Temmuz'un dördüncü yıl dönümüne bir ay kala ayağa kalktı. Sembolik bir yürüyüşle Ankara'ya giriş yapacaklar, Anıtkabir'e çıkacaklardı, hepsi bu. Saray buna dahi müsamaha etmedi. Araya C H P'li Önder Sav girdi, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu aradı da olay tatlıya bağlandı. Türkiye'de ne yazık ki sıra kendine gelmeden kimse harekete geçmiyor. Bu durumun düzeleceği yok. Geçen YouTube'da abone sayısı üç yüz bini geçen popüler bir ekonomisti dinliyorum. Turkcell hisselerinin varlık fonuna geçmesiyle yabancı yatırımcı ürkmüş. Artık Türkiye'ye kimse gelmez diye konuşuyordu. Onca çökülen şirkete seyirci kaldılar, beş sene sonra uyanıyorlar. Dikkatle dinledim, mühim bir itirafta bulundu. Erdoğan Türkiye'ye aralıksız on beş yıl refah getirdi. Başka huylarına katlanıyordu millet. Çoğumuzun geliri yükseldi. Ekonomist böyle bakıyor. Hukukçu, enayi miyim seni savunacağım diyor. Siyasetçi almış iktidar söylemini cadı avına çıkmış, önüne gelene kripto yaftası yapıştırıyor. Kimi gazetecisi görevli, kimi şaşkın, kimi biz genel değil özeliz diyor filan. Çağlayan'da görülen son basın davasına bakıyorsunuz. Her laf, her söz FETÖ'yle başlayıp onunla bitiyor. Bu saçmalığı gören, içine sindirmeyen bir avuç insan sadece. Geçen uluslararası deneyimi olan bir gazeteci çıkmış, son zamanlarda yeniden hapse atmaya çalıştıkları insanlara bakınca haliyle barıştılar mı sorusu akla geliyor diye yazmış. Kastı, cemaatle A K P'nin sulh olması. Ortalıkta o kadar FETÖ rivayeti dolanınca zihinlerin uçuşa geçmesi doğal tabii. Zamanın en büyük sorunu genelleme. Bir kişiye veya gruba atfedilen kabahat ya da sorumluluğun sulandırıla sulandırıla milyonlara teşmil edilmesi. Bunu başardılar. Geçen baktım A K P'nin dört kurucusundan ilk dönemin Başbakan Yardımcısı Abdüllatif Şener, A K P gelene kadar kadın kelimesinin adı yoktu diyen A K P Grup Başkan Vekili Özlem Zengin'e ayar veriyor. Özlem Hanım iyi bir vekildir. Ama vekilliğini A K P'ye değil C H P'ye borçludur. Kadınlara seçilme hakkını bin dokuz yüz otuz dörtte C H P verdi. Ayıptır söylemesi, hangi sabunu kullanıyorsa aynından istiyorum. Elimi yıkayıp çıkacağım münasipse diyor Tarık Toros T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.